Şimdi Yusuf Bey, çadırımızı nasıl açıyoruz?
Çadırımız çok pratik, çok kullanışlı. Burada bir kere şu siyah brandayı tutan cırtlarımız var. Rüzgarda sıkıntı çıkartmasın diye. Önce bunları açıyoruz. İki yan tarafta, iki de ön tarafta. Şurada. Bunları açtıktan sonra üzerindeki siyah brandayı kaldırabiliyoruz. Bu şekilde.
Hiç yardım duymadan tek başınıza açabiliyorsunuz herhalde çadırı.
Tabii tek başına çok rahatlıkla açılabilen bir çadır. Ve çok kısa sürede açılıyor. Burada rope slider'lara basıp yardım alabiliriz.
Yani illa ki sizin gibi uzun boylu olmayı da açmaya gerek yok.
Evet. Şimdi çadırın kendi açılmasın diye burada cırtları var. Bunları açıyoruz. Yine 4 tane. İki yanda, iki önde ve arkada. Bundan sonra en kolayı merdivenimiz var burada, teleskopik. Evet.
Aynı zamanda merdivenimiz çadırı açmak için bir kol görevi görüyor anladığım kadarıyla.
Evet, doğru.
Merdivenimiz ayarlanılabilir. Bulunduğu zemine göre uzaltılıp alçaltılabiliyor herhalde.
Teleskopik. Doğrudur.
Peki kaç kişi kalabiliyoruz bu çadırın içerisinde?
Çadır standartta 3 kişilik. 160 x 220. Ama ekstra durumlarda 4-5 kişi de yatılabilir. Problem yok.
Yani taşıma kapasitemiz ona uygun.
Uygun. Çadırımızın bu rüzgarlıklarını tutmak için burada telleri var. Bunları şimdi montajını yapalım.
Peki bu arada şundan bahsedelim. Hani normal bir otomobilin bunu çekme olasılığı nedir?
Normal bir otomobille çok rahatlıkla çekebilirsiniz. Bahsettiğim gibi 350 kilo olduğu için kesinlikle yolda sizi rahatsız etmeyecek ve keyifli bir şekilde çekeceksiniz.
Yani benim X marka, 1.3 marka bir aracım var.
Hı hı.
Ve bununla ben bunu alıp arkama istediğim yere normal şartlarda seyahatimi yapabilirim.
İstediğiniz yere girebilir. Tabii, tabii kesinlikle.
Yani aracımın girebildiği her yere bununla girmem mümkün.
Doğrudur. Bunları ayakta tutabilmek için burada işaretli, şöyle göstereyim. Ok işaretiyle zaten kendi yerleri var burada. Bunları takıyoruz.
Açıları sabit herhalde.
Hı hı. Ya bunları açmak zorunda değilsiniz aslında ama hani uzun süre kalacaksanız.
Güneşin vurduğu yerde mutlaka ki lazım olacaktır.
Şurayı da gösterelim.
Yani çok hızlı bir şekilde çadırıma girip yatacağım dediğiniz takdirde 4-5 dakikada aktif edilebilecek bir durum.
Evet, doğru. Burada sinekliği var.
Evet, şu an net olarak görebiliyoruz zaten.
Sinekleri toparlıyorum. Bunları yukarıda sabitlemek için bir tokası var. Orada sabitleyip bırakabilirsiniz.
Oldukça pratik düşünülmüş, hızlı hareketlerle yapılabilecek işlemler.
Kesinlikle.
Bir de çadırımızın içerisini gösterelim. Oldukça geniş, ferah bir çadırımız var.
Altı şöyle. Şöyle.
Çadırımızın üzerinde malzemelerimi koyabileceğimiz yerlerimiz de var galiba, değil mi?
Evet, oraya ıvır zıvır malzeme koyabilirsiniz. Şunlar ayakkabılıklar.
Ha, ayakkabılarımız da dışarıda kalmıyor yani ıslanma riski de yok.
Tabii ayakkabıyı da bunun içine koyabiliyorsunuz. İki tane gözü var bu şekilde. Burada bir süngeri var. Bu sünger çadır kapandığında da bunun içinde zaten.
Evet, hiç içinden alma ihtiyacında bulunmuyor.
Altı su kontrası, sağlam zemin, düz.
Ve hemen hemen içerisi bir insanın rahatlıkla oturup da gerekirse yemek de yiyebileceği bir yükseklikte.
Şunları da açmaya devam edelim.
Onlar nedir Yusuf Bey?
Bunlar da camları. Bunları da böyle tutarsak içeriden camı açtığımız zaman dışarıdan hava almak için. Bu şekilde. Yani genel olarak çadırımız bu şekilde.
Çadırımız onaylı bir çadır herhalde.
Evet.